Merhaba sevgili arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün 16 Ocak, sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Telvelere ve sezgilerime yansıyanları olumlu olumsuz sizlere aktaracağım. Bu falı kim dinliyorsa onun olsun diyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Sizleri o kadar çok seviyorum ki, o kadar güzel yorumlar, o kadar güzel destekleriniz var ki Yüce Rabbim dualarınızı, niyetlerinizi kabul buyursun. Ayağınızı taşa değdirmesin. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva versin diyorum. İnşallah tüm güzel enerjilerin sizleri bulması dileğiyle, sevgilerimle bakalım 16 Ocak için telveler neler fısıldayacak. Şöyle bir göstermek istiyorum. Falın aydınlık, bir o kadar da ferah. Evet sevgili arkadaşım, görüyor musun? Yüreğin oyuk oyuk, zihnin karışık ve şu an 3 gün öncesi ya da öğlen saat 3 gibi bir sıkıcı haber mi aldın? Çünkü enerjini çok düşük görüyorum. T harfi var, I harfi var sende, bir de A harfi var. Hemen şurada bir de Z var ama bu soy isminde de olabilir sevgili arkadaşım. Üzüntülü ve sıkıcı bir haber almışsın, gözyaşı akıtmışsın ama bakar mısın? Şu an kıvrılmış bir şekildesin. Sancı çekiyorsun. Suni sancı bu, biliyor musun? Geçici artık. Yani bugünkü haberi de sen gözyaşı akıttın ama yüreğin acıdı ama huzursuzsun. Belki bugün almadın bu haberi. Belki de 3 hafta önce. Yani kötü bir şey yaşadın. Hani bu suni sancı derler ya, bu sancılar, bu sıkıntılar artık azalmaya başlıyor sevgili arkadaşım. Hemen önünde kocaman bir T ve E, bir de N harfi, bir de H harfinden sana çok güzel, bak kocaman bir 3 rakamı, hatta önünde de 4 rakamı. Yani 43 size neyi temsil ediyor? 4 ve 3 rakamına bir bakın derim. Ocak 24'te olabilir, 14 Şubat'ta olabilir ya da 4-3 rakamı senin burcunun şanslı rakamıdır, uğurlu rakamıdır ama çok güzel bir telefon haberim var ve hatta bakar mısın parıl parıl parlayan iki tane de böyle göz görüyorum üzerinde ama temiz parlıyor bu gözler. Çünkü muhabbet ve aşk yönünden bakan gözler var bu iki kişi. Bu haber seni çok mutlu edecek sevgili arkadaşım. Çünkü bak şurada görüyor musun kalbi? Çok güzel, şeffaf, aslında net belirlenmemiş çok güzel bir kalple ilgili bu telefon haberin. O kişinin gözleri parladıkça senin de gözlerin parlayacak. İki parlak göz, ben buna yoruyorum inşallah.
Evet, büyük bir alev topu çıkmış sevgili arkadaşım. Korku, tereddüt ve gelecek kaygısı içerisindesin. Çünkü işle ilgili bir sıkıntın var. Ama arkanıza bakar mısınız? O kadar ferah ki, telveler o kadar da aydınlık. Sadece işle ilgili bir sıkıntın var. Korku ve tereddüt. Yani gelecek kaygısı var. Çünkü niye biliyor musun? Emek verdiğin, uzun zamandır çalıştığın ve şu an hani güvenerekten bazı borçlar, bazı sıkıntılara girmişsin. Şu an sancılı bir süreçtesin. Ne olacak, nasıl olacak, çözülecek mi, haber gelecek mi, sonuçlanacak mı? Böyle elin çenende, böyle kafanda yana doğru yatırmış düşünüyorsun. Düşün, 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 nereye kadar diyorsun, ne yapacağım diyorsun. Çünkü 3 tane de sorumluluğun var sevgili arkadaşım. Ama sana çok net söylüyorum, 7 ile 1 rakamı yan yana çıkmış. Belki 71 bulunduğun plaka, hani bulunduğun şehirdir. Belki de 7 ile 1 yan yana olması ya 7 Şubat ya 27 Ocak ya 17'sine bir bak derim. Bir mahkemem vardır. Çünkü <clears throat> düşüncenin önünde boynun bükük kalmış, görüyor musun? Ama bir para da var. Yani Yüce Rabbim ummadığın yerden çok güzel ikramlar gönderir. O kadar güzel sebepler gönderir ki senin bu sorumlulukların hürmetine, senin bu yaşadığın sıkıntılar, çektiğin ve acılar hürmetine, bak 3 tane sorumluluk var ya, onların da duasıyla beraber sana ummadığın, beklemediğin bir yerden çok güzel bir ferahlama haber gelecek. Yedili rakamlara bir bak derim sevgili arkadaşım. Alev topu sadece korku ve endişe ve tereddüt. Zihnin biraz olumsuzluklarla çok dolu. Yani artık zihnin olumlu düşünmesine izin ver lütfen. Lütfen izin ver. Lütfen kendine bir şans ver. Kendini bak, ben her zaman şunu söylüyorum. Bir insan kendinin de dostudur, bir insan kendinin de düşmanıdır. Lütfen kendine izin ver sevgili arkadaşım. Bakar mısın? Yani böyle orta boylarda böyle, evet, saçlar böyle uzak, şey uzun <laughs> uzak. Ay Türkçe katili Firuze. Saçları böyle toplamışsın. <clears throat> Yanında da böyle kısa saçlı, alnı açık bir bey var. Büyük ihtimal bu eşin. Bir sıkıntı yaşıyorsun ama sen bu sıkıntıyı yaşarken zihninin olumlu düşünmesine izin vermiyorsun. Eşinle ilgili bir sıkıntıyı birlikte çözeceksiniz. Bunu çok net söylüyorum. Ama şurada iki tane, bak bir, iki tane şeytanlaşmış, onun tarafından bir kötü nefes var. Bunları da alt ediyorsunuz sevgili arkadaşım. Çünkü çok az ramak kalmış mutluluğa.
Evet, şöyle bir şey var. Niyetin gerçekleşmeye başlayacak. Sadece tüm kalbinle inanman gereken bir süreç. Hani derler ya, dua kapısı açıktır sevgili arkadaşım. Sen gündüzleri böyle uyuyorsun, elin kalkmıyor, yorgunsun. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun ama senin gözünün içine bakanlar var. Senden cesaret, güç alanlar var. Bak nasıl bir kapana sıkışılmışlık görüyor musun? 1, 2, 3 kişi var. Sen şuradasın. Bak gösteriyorum, anlayanlar var. Sen şuradasın lütfen. Lütfen bak, lütfen diyorum. Kendine izin ver. Mesela neyi çok seviyorsan kendin adına onu yap. İnsan küçük şeylerle de mutlu olur değil mi? Sen kendin adına bir zaman açar mısın? Çünkü sen kendini düşüncelerle, huzursuzluklarla, uykusuzluklarla tıkamışsın ama sana çok güzel selamet kapısı açılıyor. Çünkü gündüzleri böylesin ama sen geceleri çok daha farklısın. O kadar cani yürekten duaların var ki hatta gündüz yapamadığın tüm işleri sanki kalkıp gece yapıyorsun. Gece sana bir güç geliyor. Aslında bu sana bir mesaj sevgili arkadaşım. Halen daha nefes alıyorsak, halen daha kendi işimizi kendimiz yapabiliyorsak, biliyorsun ki Yüce Rabbim bize bu şansı verdiyse yeniden ayağa kalkma zamanı diyorum. Benim akıl verme gibi bir haddim yok. Sakın akıl verme gibi düşünmeyin. Ama sizler her zaman iyi olmalısınız. Sen iyi olursan bak bu senin gözünün içine bakan insanlar da çok iyi olur. Çünkü çok kitlemişsin sevgili arkadaşım. Yeni başlangıçlar var. Güzel paylaşımlar başlayacak hanenin içerisinde. Hane sadece nazara gelmiş. Ve o kadar nazar almışsınız ki sen hastasın, senin duan da çocuklarını koruyor. Evet, sana zarar veren, sana kötülük yapan ve bütün negatif enerjileri hayatından uzaklaştıracaksın. Hayatından uzaklaştıracaksın çünkü duaların koruma kalkanı o kadar sahiplenmiş ki seni, senin üzerinde bir görevli var sevgili arkadaşım. Mesela hangi ayeti çok okursak o bir süre sonra bizimle bütünleşebiliyor ve bu dua korunma kalkanına sahip çık lütfen. İki tane niyet çıkmış. H harfinde, Y harfinde, T harfi. Diğer niyetinde de Ü var. Bu senin adın da olabilir. Bu O harfi var. Bir de Ç harfi var, bir de N harfi var. Arkadaşlar harfler çıkınca ben söylüyorum, rahatsız oluyorlarmış. Ama fal bunu gereksindirir. Falda ne görüyorsak olumlu olumsuz söylemek gerekiyor. Ben isim vermeye bayılıyorum. Israrla da isim vereceğim. <laughs> Teşekkür ediyorum bu arada. Evet, arkadaşım İki tane niyet tutmuşsun ve niyetin hayrına güzel, ailene şans ve geleceğinle ilgili yıldızın parlayacağını müjdeliyor. Çünkü neden biliyor musun? Senin yıldızın çok düşüyor. Bir düşüyor bir çıkıyor. Bir düşüyor bir çıkıyor. Aslında o an var ya, hırs yapıyorsun. Tam kendimi iyi hissederken şunu da yapayım, bunu da yapayım, bunu da yapayım diyorsun. Çünkü biliyorsun ya bir sonraki zaman ne olacağını. O kadar sezgilerin güçlü ki, o kadar güçlü bir sezgilerin var ki senin saçlar böyle kısa ama omuzlara kadar böyle kat olduğunu düşünüyorum. Çünkü bakar mısın, tepende kocaman bir deven çıkmış, deve ve senin saçlar böyle kat kat. Çünkü bayanlarda saç renklerimiz değişebiliyor sevgili arkadaşlar. Mesela ben kumral derim ama bal köpüğüdür. Uçları böyle röflelidir, balyajlıdır. Ya da gerçekten kişi böyle koyu kumraldır ama yine balyajlıdır. Bunu da ayrıca sordukları için anlatmak istiyorum. Açıklayıcı olalım değil mi? Evet, iki tane fırsat geliyor. Evrenden size şans geliyor sevgili arkadaşım. Şans enerjisi çok yüksek. Ve yıldızın da çok yüksek gözüküyor. Çünkü neye niyet ettin? Ne için gözyaşı akıttın? Neyi kendine dert ettin? Neyle ilgili kaygı yaşadın? İşte o niyetinle ilgili sana fırsat geliyor. Evet. <clears throat> İki fırsat var. Bunu iyi değerlendir. Çünkü balığında çok çok 3 tane, bak 1, 2, 3 tane balığım var. Çokça da nasiplerim var ve 3 tane de yolum var. Üçü de nasıl diyeyim sana, bulunduğun şehirden farklı bir ülkeye ama burada gittiğin yerde kalacaksın. Ve gittiğin yerde de kendine bir hayat çizgisi çizeceksin. Biraz karışık yollardan geçiyorsun. Belki de zihnin çok karışık sevgili arkadaşım. Gideceğin sonun öteki uzun yol sonunda da bir kalp çıkmış. Kalp şu an sıkıntılı. Kalp neden sıkıntılı biliyor musunuz? Belki <clears throat> boşanmış, belki de imam nikahlı bir eşinde olabilir, bilemiyorum ama aranızda bayağı bir kilometre var. Ya da aranıza uzun bir zaman girdi. İmam nikahlı, yani bir üçlü bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Hayır böyle değil, benim uzakta sevgilim var diyorsan yine bulunduğun yerden bu kalbe ulaşıyorsun sevgili arkadaşım. Ortalama Mart'a kadar hayatında bir değişim olacak. Çünkü sen çok zor karar veren, çok da zor karar alan bir insansın ve seni en çok yoran kararsızlığın sevgili arkadaşım. Bu dönem iyi niyetine dikkat et. İyi niyetin suistimal edilebilir. Sen hani derler ya, boynuz kulağa geçmiş. Sen birilerine bir şeyler öğreteceksin. Birileri ya senin bilgeliğinden faydalanacak ya bilgeliğinden bir şeyler öğrenecek. Burada bir iyilik suistimal edilecek olduğunu düşünüyorum. Belki bir ortaklı iş yapıyorsun ya da bir kendi işinle meşgulsün ya da bir şirkette ya da bir ne bileyim herhangi bir işle de meşgulsen sanki birileri senden bir şey öğreniyor.
Ve sana verdiğin o emeklere karşı iyiliğe suistimal edebilir. Sen hayır diyemiyorsun. Hayır de lütfen. Herkes zaten kalbinin ekmeğini yiyecek Allah'ın izniyle. Sadece çevredeki insanlar haset. Sen de böyle sırtında 40 gün taşırsın. Bir kere yoruldum dersin. Bir dinleneyim dersin. Hemen der ki sen çok değiştin. Ki zaten de görüyorsunuz değil mi? Böyle iri yüzlü, aynen yuvarlak ama bu nasıl diyeyim size? Şöyle söyleyeyim. Oğlak, Başak, Akrep burcu olabilir sevgili arkadaşım bu kişi. Bu kişi evet sürekli size sivri dillilik yapıyor. Sürekli aranızda bir bu eşin olabilir, kız kardeşin, abin, annem, baban bilemiyorum. Aranızda böyle bir çekişme var, bir zıtlık, bir inatlaşma var. Ama bu tatlıya bağlanacak çünkü bu kişi bakın saçlar ne güzel topuz halinde. Siz de olabilirsiniz. Bu topuz halindesiniz çünkü gelinlik giymiş bir şekilde. O kadar güzel duan çıkmış ki sevgili arkadaşım. Tuttuğun niyet evlilik ise inşallah niyetin bahar gelini olmak büyük ihtimal. Çünkü sen bahar gelini olacaksın. Allah yolunu açık etsin inşallah. Çok güzel. Evet, 2-3 gün öncesi bir kötü haber mi aldın ya da çok umut ettiğin bir haberin olumsuz gelmesi mi canını sıktı? Üzülme lütfen. Rabbim senin sesini duymak ve gerçekten seni sınava tabi tuttuğundaki dereceni örtmek adına olduğunu sana bildirmek isterim. Bu konu her neyse kanalıma yazacaksınız da çok da mutlu olurum ama bakar mısın kocaman bir göz aydınlığı bebekle ilgili. Bak yanında da sensin. Çok güzel bir bebek haberi gelecek. Büyüklerle bu anneanne olabilir, babaanne olabilir. Böyle bir araya gelinecek bir şeyler var. Ya da onlardan bir dua mı alıyorsunuz bilemiyorum. Ya da sizin için şifalanma yollarına mı gidiyorlar? Onlara o kadar güzel bir müjdeli haber vereceksiniz ki. Bakın hatta iki tane de yılan böyle bir yarılacak ortadan ikiye. Allah'ım inşallah hasetlik edenlerin başlarına çevirsin. <clears throat> Kendin çizdiğin yol. Bak bir yol. Bu kendin çizdiğin bir yol. Ve bu yolda aydınlık görüyorum. Hayatında yaşadığın olumsuzluk, yani sana olumsuzluk yaşatan bir kişi bak yılan gibi önünde diz çökecek. Yılanlaşmış bir kişi önünde diz çökecek sevgili arkadaşım. Çünkü olumsuz duyguları hayatına sokan, seni irdeleyen, seni zorlatan, paranı, insanlığını, evladını, merhametini kullanıp mahkeme yoluna kadar gittiğin konu her neyse bak o kişi yılanlık yapmış ya, görüyor musun? Ayağına kapanacak. Ayağına bu yılan geliyor. Evet.
İki kişi el sıkıştığını görüyorum. Bir seyahat edecek bu el sıkışma sonrası. Gittiği yerde biraz şöyle bir durum var. Gittiği yerde bir çalışma yapacak. Yani kalacak. Kaldıktan sonra ya evini ya ofisini taşıyabilir ya da ortağınla el sıkışacaksın. Bir anlaşmazlık vardı. Bu tatlıya bağlanacak ama ya evini ya ofisini gittiğin yere taşıyacaksın. Yani taşınma olanı çok yüksek gözüküyor. Ay benim dilime eşek arısı soksun. <laughs> Türkçeyi unuttum. Ne yapayım, gülün biraz değil mi? Evet, şöyle bir şey, gerçekten orası ona çok uğurlu ve bereketli gelecek. M harfi, A harfi, bir de S harfi var. Sevgili arkadaşım, K harfi de var. Burası sana çok iyi gelecek. Evet, rahatsız olduğun, zihnini karıştıran bir durumla ilgili göz aydınlığı görüyorum. Allah selamete çıkarsın. Seni rahatsız eden, böyle bastırdığın, hani içinde sıkıntı yarattığın bu iş ortamınla ilgili bir konu arkadaşınla da olabilir. Ama biri sana bir tavır yapıyor. Bir tavırımsı yaklaşımlar, sen bunu engelleyeceksin. Çünkü sen artık kimseye eyvallahın yok. Ne kadar ekmek o kadar köfte, doğru değil mi? Aile bireylerinizle canınız sıkıntılı bir konuşma yapabilirsiniz. Sanki bir şeyler var, alınması, yerine konması ya da tadilat ya da sanki böyle eskilere atmak, hanenin içerisini ferahlatmak istediğiniz gibi. Bilemiyorum ama bu hanenin içerisinde bir kırgınlık da var, bir inatlaşma da var. Aile bireylerinizle de olabilir. Sadece canınız sıkkın ama uzun süre devam etmeyeceğini bildirmek istiyorum. Çünkü tatlıya bağlanacak. Senin de dediğin olacak, o tarafında dediği olacak, istediğinde yerine gelecek inşallah. Şubat'ın sonuna kadar olduğunu da ayrıca müjdelemek istiyorum. Evet, birlikteliği olup ayrılan ya da ayrılmak zorunda kalan ateş, toprak, hava grubu sevgili arkadaşım. Yüksek hissediyorum. Bu yükselenin de olabilir. Evet, bunun hüznünü, sıkıntısını yaşıyorsun ama tekrar arınma geliyor sana. Yani neden biliyor musun? Çünkü sen çok enerjini düşürmüşsün. Senin enerjinle beraber karşının da ağzını dilini kitlemişler sanki. Yani bir tartışmada sen bitsin demişsin, sanki o da tamam demiş. Bir şeyler olmuş sanki. Bakın şöyle bir ama sonsuzluk işareti var aranızda. Bu kişi seni arayacak mı? Arayacak. Ne yapacağını bilmiyor. Sadece senin kafan acayip karışık. Yani bir şeyler çözülmesi gerekiyor. Çünkü esmer bir kişi görüyorum burada. Ama sen de küt saçlı gibisin ya da saçlarını toplayınca küt gibi gözüküyor. Biraz ikilemlerim var, biraz sıkıntılar var ama sen önündeki engelleri yavaş yavaş kaldırıyorsun. Çünkü bu kişiyle kavuşuyorsunuz. Eşin olabilir, sevgilin olabilir, ex partnerin de olabilir.
Önünde engeller var ama onun da önünde engeller var. Bunlar yavaş yavaş kalkacak. Eşleriyle uzun süredir anlaşmazlık, bir ayrılık yaşanmış ise bu bitecek. Çünkü bitmesi gerekiyor. Herkes hak ettiği yerde olacak. Çünkü onun kafasını karıştırmışlar, ona akıl vermişler, ona fitnelik yapmışlar, size fesatlık yapmışlar. Çevresinde böyle bir 3-4 kişi olduğunu görüyorum. Ama çocuklarını ve seni tercih edecek sevgili arkadaşım. Bitecek bu durum. Bu durum bitecek. Teslimiyet bayrakları çekiliyor artık. Akıl verenler ona para vermiyor. Akıl verenler yanında yok. O rahatsız. O bir kaza atlattı. O bir sıkıntı atlattı. Ama dönüyor bakıyor kimse yok. Kimse senin kadar merhametli değil. Evet, bir yan yana geleceksiniz. Çocuklarla da oturup bu ilişkinin bir kritiğini yapacaksınız. Çünkü gündeminiz biraz hareketli olacak. Ortalama 11 ve 15 güne kadar. Evet, yeni bir başlangıç görüyorum. Yeni bir iş başlangıcı görüyorum. Yeni bir iş başlangıcı, biraz alışmakta, biraz odaklanmakta zorluk yaşayacaksın ama yeni yeni arkadaşlar, yeni tanışmalar ve sana çok güzel kapılar açacak sevgili arkadaşım. Bir de bekar isen bu yeni iş yerinde sana çok da güzel bir kısmet geliyor. Eğer ben çalışmıyorum, iş haberim gelmedi diyenlere müjdem olsun, iş haberi geliyor. En geç 27-28 Ocağı kadar bir görüşmem var. Gözyaşı biraz sıkıntı var ama yavaş yavaş dağılacak. Burnu kemikli, şeytan gibi, resmen dost gibi görünüp haneye sızmış ya da iş yerine sızmış bir kişi. Bu ortağınız olabilir ya da eşinizin yanında çalışan biri olabilir. Bir kalleşlik, bir zarara uğratılmışlık görüyorum. Lütfen temkinli olun. Bu kişi uzaklaştı diye düşünüyorsunuz ama uzaktan uzağa da izliyor. Mahkemeler görünecek, birisi ertelenecek, diğer mahkemenin vakti var sevgili arkadaşlar. Kazanılmış ama sonuç bekliyorsunuz. Canınızı sıkmayın, kafanızı da karıştırmayın. Çünkü senin istediğin şekilde olacak. Biraz rivayet etmek gerekiyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Bazı durumlar bu mahkemede bir şeyler duyulacak. Canın sıkılabilir ama kulak asma lütfen. Hiçbir şey duyduğun gibi olmayacak. Ya da bir hapis cezası almış arkadaşım 3 ay gibi ya da 3 hafta içerisinde bir beraatı olabilir. Allah nasip ederse inşallah. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Ve video izledikten sonra sevgili arkadaşlar beğeni tuşuna basın. Beğenmek bedava, yorum yapmak bedava, desteklemek, emeğe saygı göstermek hepsi bedava. Ben de buradan bedavadan konuşuyorum. Sizleri de çok seviyorum. Hoşça kalın. Lütfen sağlık olarak kendinize dikkat edin. Ayak, bel ve baş ağrılarına. Öptüm sizleri. Hoşça kalın.